Kral Şakir. Burada mısın? Gel hadi, banyo zamanın geldi.
No, no, no.
Olmaz, banyo yapman lazım. Kıyafetin çok kirlenmiş. Kaçma Kral Şakir, gel hadi. Gel buraya. Gel Kral Şakir, kaçma gel. Gel Kral Şakir, zorluk çıkarma. Of Kral Şakir ya. Aa, nerede bu? Buraya girmişti ama. Arin, Kral Şakir nerede? Nerede anneciğim? Sesi geliyor ama kendisi yok. İnanmıyorum. Dolaba saklanmış banyo yapmamak için. Hadi bakalım gel. Kaçamazsın artık. Ver elini, kaçamazsın artık. Hadi doğru tıpış tıpış banyoya. Yürü bakayım. Gel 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 gel. Kral Şakir bakalım bıcı bıcı yapmış mı? Vay, çok güzel olmuş Kral Şakir. Bak kaçmana gerek yokmuş demek ki. Arin, senin de bıcı bıcı yapalım mı? Bıcı bıcı gel gel gel. Gel önce Kral Şakir'e bakalım. Tertemiz olmuş Kral Şakir. Şimdi sıra sende. Tamam mı? Aferin.